Hoş gel. Aa, enişte.
Ne haber? Şuna bir el atsanıza. Şöyle güzel bir sinema atmosferi yaratalım dedik.
Abla bu ne?
Beko'dan Google T V.
Bırak bana. Otel odasında oynarız diye alalım dedik.
Ekranı yüz yirmi hertz Q L E D olunca tabii.
Oyun akıyor.
Burak ne oluyor?
E, aynı maçtaymışsın gibi oluyor.
Beko'dan Google T V'ye alışanlar başkasıyla yapamazlar. Şık tasarım, üstün görüntü ve ses kalitesi, zengin ve kişiselleştirilmiş içerik dünyası. Yeni nesil T V deneyimi için Beko'dan Google T V.
Beko'yla.
Terk et bu evi. Derhal.
Uzun uzun bakmaya vaktiniz yoksa Hepsi Emlak'a bakın.
Ceketimi alıp çıkıyorum.
Tam aradığınız evi hızlıca bulma kolaylığı Hepsi Emlak'ta. Hepsi Emlak. Kolayca ara, rahatça bul.
Şimdi görev temizlik. Tam bir boş. Tek bir tuşla hallettim. Tam bir boş. Karşınızda havayla yağsız kızartma, buharlı pişirme.
yedi yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.